Hakkını helal et. Helal olsun. Helal Sağ ol. olsun. Borcum bu kadardı herhalde. Bunları gittiğin yerde müminlere dağıtırsın ey zahid. Ne bahtiyarsın ki ikinci kere ziyaret edeceksin Kabe-i Şerifi. Kabe-i Şerife vardığında benim için de duada bulun. Ben hakkımı helal ettim. Sağ ol. Sen de sağ ol. Hakkını helal et. Helal olsun Enzaid. Kabe-i Şerife vardığında... ...benim için de duada bulun. Siz de benim için dua edin dua edin de sağ salim dönüp gelecek sene yine ziyaret edeyim mukaddes beldeleri. Bizim gibi kusurlu kulların duasından ne çıkar? Sen Büşrafi Hazretlerinin duasını almaya bak. Büşrafi Hazretlerinin alacağım elbette. Onun duasını almadan yola çıkar mıyım hiç? Demek ki ikinci kere hacca gitmek niyetindesin. İnşallah efendim Duanızın bereketiyle Peki Hacca gitmekle Kabe-i Şerife olan sevgini mi Yoksa Cenab-ı Hakk'ın rızasını mı Kastediyorsun Elbette ki Cenab-ı Hakk'ın rızasını Madem öyle Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazandıracak Bir şey tavsiye etsem Yapar mısın Elbette efendim elbette nafile haç için ayırdığım parayı yice olmayan yoksullara, yetimlere, ihtiyaç sahiplerine versen, unutma ki böyle kimseleri sevindirmek, onların ihtiyaçlarını karşılamak nafile haç ibadetinden kat be kat daha sevaptır. Kararın nedir? Şey efendim... ...doğrusu hacca gitmek niyeti daha ağır basıyor. Şunu da hatırından çıkarma ki... ...servet şüpheli şeylerden kazanıldığında... ...nefs kendi arzularından birinin yapılmasını ister. Ve o işi amellerin en iyisi gibi gösterir. Ve yine de hatırından çıkarmak ki Cenabı Hak yalnızca takva sahiplerinin ibadetini kabul eder. Hakikat şu ki servetinin içinde haram karışığı olduğundan şüphe duymaktaydım. Hacca gitmek suretiyle de kendimi affettireceğimi ümit etmekteydim. Bundan böyle bütün gayretim takva üzerine olacaktır, ey Allah'ın sevgili kulu. Beni irşad ettiğin için Cenab-ı Hak'ta sana ikramda bulunur inşallah.